GİSBİR Yönetim Kurulu'nun aldığı karar doğrultusunda üye tersanelerle yüz yüze görüşmelere başladı. İlk ziyaretler Ada, Selah, Argem, Aykın ve Astaş tersanelerine yapıldı. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak ve GİSBİR Genel Sekreter Yardımcısı Ercan Özokutucu'nun gerçekleştirdiği ziyaretlerde GİSBİR'in faaliyetleri anlatıldı ve sektör sorunları hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. GİSBİR Yönetim Kurulu üyeleri Salih Bostancı ve Elif Ceren Gülcek'le GİSBİR Dış İlişkiler Sorumlusu Ahmet Şamlıoğlu da Yalova Tersaneler Bölgesi'ndeki Sefine ve Özata Tersanelerini ziyaret etti. Burada Sefine Tersanesi Genel Müdürü Akın Tuzcuoğlu ve Özata Tersanesi Yönetim Kurulu Başkanı Özdemir Ataseven'le bir araya gelen heyet, GİSBİR'in faaliyetleri hakkında bilgiler verdi. GİSBİR Yönetim Kurulu ve Sekreteryadan katılımlarla gerçekleşen ziyaretler tüm yurttaki GİSBİR'e üye tersanelere yapılacak.